Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asphalt 9 Legends oynayacağız arkadaşlar. Hemen bir tabii ki burada yapılacak işimiz var. Yine sizlere bıraktığım. Bugün Bugatti diyecektim. Bentley Continental GT Speed'in yıldız kartları, yani çizim kartları tamamdır. 2 yıldız oluyor bugün arkadaşlar. Hemen yıldız yükseltmesini yapayım. Artık arabamız daha güçlü. A sınıfından elimizde hani çok çok iyi diyemesek de gayet iyi aslında. Yani 2700 kademeye kadar çıkabilen bir arabamız var artık. Bentley Continental GT. Bunun yükseltmelerini başka zaman mı yaparız? Bugün ihtiyaç olursa bugün yaparız. Başka zaman gerekiyorsa başka zaman yaparız ama şimdilik kalsın. 2 yıldız oldu Bentley Continental GT. Bugün ne yapacağız? Önce kulübümüzü bir gösterelim arkadaşlar. Kulübümüz şu an gerçekten çok iyi gidiyor. Şu an kulübümüz full ama siz davet atmaya devam edin. Ben zaten şöyle göstereyim size, bakın. İtibar puanları kasanlar burada. Şimdi mesela uzun süredir bu 3 kişi sıfır, hiç kasmıyor. Günlerdir öyle. Yakında bunları atacağım arkadaşlar. Mesela puanı uzun süredir aynı kalanları da atacağım. Bunlar gidecek. Yeni davetlerden kabul edeceğim falan. Bu şekilde bir döngü yapacağız. Devam edeceğiz ve çok iyi gidiyoruz. Daha sezon daha yeni başlamasına rağmen 20'li paketi aldık. 50.000 kredi aldık. 5 tane Neo EP9'un çizim kartını topladık. 15'li paketi aldık. Zaten birkaç günde ya da yarın bu 75 binlik para olan 100.000 itibar puanını alırız. Belki Pagani'yi de toplayabiliriz. Bilmiyorum, belki şu Bugatti'ye kadar toplayabilsek süper olur. 19 gün var. Her türlü yaparız gibi geliyor. Çok güzel ödüller alıyoruz. Siz de mesela şunu yapmayın. Ben görüyorum yorumlarda. Abi oyun avcısı yazıyorum bulamıyorum seni. O değil arkadaşlar. Bakın şurada yine mouse tabi göstermiyor. Ben yine bakın kare 4F75 bu kodla bulmanız lazım. Oyun avcısı yazmayın. Bu kodu yazarak davet atın. Şu an davet listesini şöyle göstereyim. Şu an hepsini ben iptal ettim çünkü çok düşük garaj seviyeleri vardı. Şu an davet yok, sıfır. Yeni davetleri bekliyorum. Böyle seviyeleri 8, garaj seviyesi 8 ve üzeri olursa daha iyi olur. Olmasa da aktif ve itibar puanı seri kasanlar gelecektir. Toplam şu an 87.000 itibar puanımız var. Arkadaşlarınız zaten maşallah çok iyi kasıyor. Ben de 5. sıradayım. Çok fazla oynayamasam da video dışında da ama yine de katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu böyle. Hemen bugün ne yapacağız? Bugün günlük etkinlik kasacağız arkadaşlar. Etkinlikte bugün S sınıfı günü. Bakın S sınıfı kupası günü bugün. S sınıfından arabaların, bakın şöyle görün. Çizim kartları, paketleri var. Yine burada iki tane de plus olanlar, artı olanlar var. Bunu alamayız çünkü Lamborghini'miz yok. Biz bugün 5'liği fullleyeceğiz. 1.28'den 1.20'ye kadar süre yapacağız. Yani biz 1.20'yi yapmamız lazım. Çünkü bunu da almak istiyorum. Bugün bu paketleri bir fullleyelim. Çok uzattım. Çok gereksiz uzattım. Şimdi hemen elimdeki en iyi arabaya bakacağım abi. Tabii ki Bentley Continental GT. O zaman ne yapalım? Bentley'i fullleyelim arkadaşlar. Paramızın yettiği kadar fullleyeceğiz. Harcayacağız arkadaşlar. Para bitti. <laughs> Abi arabayı fullleyemeden para bitti ya. Böyle bir şey yok yani. Ama 2554 kademe yaptık. Şimdi 100.000 istiyor nadir parça için. Abi ne yapıyorsun? O kadar para yok bizim. O zaman abi hiçbir şey yapamıyoruz. <laughs> Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Ve arabamız 2554 kademe. Hemen şu yükseltmelerde özel renklere ne gelmiş abi? Ha, tek renk falan yapabiliyoruz. Tamam yapalım abi. O zaman şöyle bugün biz bir ne yapalım? Oo, renk de efsane oldu ha. Çok güzel oldu bu renk. Hadi bununla oynayalım. 3 yıldızda şeyler gelecek artık. Gövde parçaları ekleyebileceğiz ama şu an 2 yıldızda Bentley Continental GT S sınıfı kupasındayız ve 1 dakika 20 saniye süreyi de yapabilirsek ya bütün paketleri alabiliyoruz. Bunu 5 kere tekrarlayabiliyoruz. Hadi bakalım. Allah abi yardırdım. Yardırdım. Önde yine Veneno falan var gördüğünüz gibi, biz onlardan kötüyüz tabii ki. Ama yine de biz bu işi yaparız. 1 dakika 20 saniyeden daha iyi bitirmem lazım. Aman abi, aman abi, aman abi, aman abi. Dikkat etmem lazım sadece. Çok iyi. Yalnız gözlerim bir acayip oldu ha. Vallahi acayip oldu. Veneno musun? Değilsin. McLaren'dı. Şuradan uçurayım. Senna'yı patlattık orada. 1 dakika 20 rekorunu unutmayın arkadaşlar. Onu geçme. Aman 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 abi, yalnız arabalar da iyi gidiyor ya. Otobüs önüme atladı ama bak. Arabalar gerçekten iyi gidiyor, onu söyleyeyim. Bayağı bir iyi gidiyorlar hem de. 1 dakika 20 saniye yapabilecek miyim? Henüz emin değilim. Ama olabildiğince iyi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. 1 dakika 20'lik bizim önemli bir süre. Abi adam nasıl geçiyor ya? Acayip hızlar ha, söyleyeyim size, çok hızlılar. Bizim Bentley sıkıntı. Valla yani o kadar yardırdık arabayı, 2 yıldız yaptık, bilmem kaç kademe yaptık ama adamların arabası hala çok iyi. 1.20'den önce bitirmem lazım abi. Bitiremeyeceğim gibi gözüküyor. Yani durum onu gösteriyor şu an. 1.14, 16, 17 ve 18'de bitirdim. 1.18 rekor ve tüm paketleri alabiliyoruz. Bunu daha 4 kere daha yapacağız arkadaşlar. Bakın. Ve şimdi bunların içinden S sınıfına ait arabaların çizim kartları çıkacak. Bir bakalım ne gelecek. Sadece S değil, A falan da çıkıyor yani. Ama en önemli olan S çıkıyor herhalde, önemli olan. FXX geldi. Gerçi sadece S çıkıyor abi. Oo, FXX 2. Centenario 21 çizim olmuş. Ve FXX 11 çizim. Abi iyi toplanıyor. FXX 3 tane çıktı. Var ya, Centenario'yu bir toplasak ne güzel olur ama, biliyor musunuz?
20.000 paramız var, hala yetmiyor arkadaşlar diğer yükseltmeleri yapmaya. Şimdi ben devam edeyim gene. Bugün S sınıfı kupasında bütün paketleri almaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz, iyi iş yaparız ve yani 4 kere alacağız. Yok yani sanmıyorum, Centenario falan fullleyemeyiz ama bayağı bir çizim kartı toplayacağız gibi geliyor bugün. Ama 1.20'yi unutmadan onu söyleyeyim. Umarım eğleniyorsunuzdur. Yine Asphalt 9'da farklı şeyler yapmaya devam edeceğiz. Aman abi yakında şey yapacağız. Kulüpteki üyelerden, çok itibar kasanlardan, böyle düzgün duranlardan, efendi olanlardan birkaç kişiyi terfi ettireceğiz kulüpte. Artık onlar da ne bileyim işte kulübe birilerini alabilecek benim dediğim tarzda ya da işte iyi puandaki kişileri kulüpten atabilecek, işte küfür edenleri vesaire. Ve işte Clash'e falan, Clash, hani Clash diye okunuyor değil mi? Clash'e falan kaydolacağız. Orada da farklı etkinlik bölümü var zaten. The Clash diye bir şey var ya, bu savunma ve defans yapıyorsunuz falan, yarışıyorsunuz farklı kişilerle falan. Onlara falan da kaydolacağız. Şu an benim seviyem 8 olduğu için garajda ben yapamıyorum, kaydolamıyorum ama bir 10 seviye üstü birine bu yetkiyi verince o kaydolacak. Biz onun sayesinde artık The Clash etkinliği diyeyim artık. Onlara katılacağız ve oralarda da yarışlar yapacağız. Ödüller kazanacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar işte. Oynamaya çalışıyoruz. Bu arada 1.16 ve 1.17. Bir öncekinden daha iyi mi rekor geldi ne? 1.18'e mi bitirmiştik? Emin olamadım. Şimdi yine bütün paketleri topluyoruz arkadaşlar. Şimdi abi ne çıkacak? 2 Sento çıksa, 2 FXX çıksa yeter bize. Bir Lycan Hypersport geldi. Bir Vulcano geldi. FXX geldi gene. Bir de FXX geldi. Abi FXX iyi geliyor ha. Çok fazla geliyor sanki hatta. Yani bilemedim. İyi bence gelişi. Devam. Daha 3-5 benzin var abi. Oho, çok var daha. 1.17 634 en iyi süremiz. Aynen bir öncekinde 18 civarıymış. Doğru hatırlamışım. 1.17 634'ten iyi yapacak mıyız? Bakalım göreceğiz. Yeter ki 1.20'yi geçmeyelim arkadaşlar. Abi biz bu işi yapacağız. Alacağız. Yakında S sınıfından da arabalarımız olacak. A'dan da olacak. D'den de olacak. D'den de yapmadığımız bir sürü çünkü araba var arkadaşlar hala açılmayan. C'den, B'den, A'dan zaten bir sürü. Ama bunlar işte kariyerde de ilerlememiz lazım. Yani kariyerde boş geçmememiz lazım arkadaşlar. Çünkü kariyeri yaparsak orada da bir sürü çizimler veriyor. Onları yapmazsak ilerleyemeyiz. Kariyerin Abi ne yaptı o arkadaki adam bana? Kariyerde de ilerleyebilmemiz lazım. Belki bir gün şey yaparız, böyle uzun bir asfalt videosu arkadaşlar. Mesela 1 saatlik ya da 2 saatlik bir asfalt serisi yaparız. Düşünün 1 saat boyunca kariyerde oynarız arkadaşlar. İyi olur. Yapalım onu yakında hatta. Oo, iyi uçtuk, iyi uçtuk, iyi uçtuk. Hatta bence bu sefer 1.17.634'ten daha iyi bir rekor gelecek gibi duruyor. Ya da öyle hissediyorum. Bakalım. Şu an ben hep buradan giriyorum. Bilmiyorum burası daha mı yakın ama ben buradan girmek daha hızlı geliyor bana. Diğer taraf biraz uzak gibi hissediyorum hep. Abi bakacağız. Ama şu an şöyle söyleyeyim size. 1.17'yi geçemeyeceğim gibi ve 1.17.876. Çok az bir salise farkıyla bir önceki rekorumdan daha kötü çıktı. Ama olsun, önemli olan 1.20'nin altında bitirmekti. Üçüncü paketleri de topladık. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım bir FXX. Vulcano geldi. Laken geldi. Başka Vulcano yine Vulcano'ya sardı oyun. Bir 6 abi bu olmadı ya. <laughs> 6000 kredi ne yapacağız? Şunu bir alayım ya. Abi görüyorum. Orada canım sıkılıyor gördükçe. Şu iki taneyi de alalım abi. Güzel. Ah niye çıktık ki? Devam. Devam abi, devam. Güzel yani beleşten bir sürü S sınıfının çizim kartlarını topluyoruz arkadaşlar. Bunlar hep oluyor. Yani bir gün A sınıfı, bir gün D, bir gün C, bir gün B, bir gün S sınıfının böyle etkinlikleri var. Günlük etkinlik zaten bunlar. Ama günlerini tam bilmiyorum. Onu artık siz bakmanız lazım. Takvimi bir yerde gösteriyor zaten ama ya da internette yazarsanız vardır. Ben şu an hangi günler olduğunu bilmiyorum. Rastgele denk geldi bugün S sınıfı. A olsa A'yı da oynardık zaten. Ama başka zaman da A'yı da oynarız tabii ki. Sadece S değil, A da lazım bize. Her türlü araba lazım. Çünkü kariyer daha yolun başındayız arkadaşlar kariyerde. Yani şu an bizim isterse 50 tane S sınıfı araba olsun. Bir şey yaramaz ki. Biz kariyerde çok geriyiz şu an. Bize kariyerde iş yapacak D, C ve B sınıfından araçlar lazım. Abi sen ne yapıyorsun? Birkaç önümden Allah'ım. Yani onlar lazım daha. Onlara da biraz ulaşmamız lazım. Dediğim gibi yakında bir bu hafta mı olur bilmiyorum ne zaman yetiştirebiliriz. Bir uzun bir Asphalt 9 Legends'ta kariyer videosu yapalım. 1 saatlik, 1,5, 2 saatlik artık gittiği kadar yapalım işte. Öyle bir video düşünüyorum. Bir bakalım ne zaman denk gelir. Ne zamana yetiştirebilirsem yapacağız. Şu an süren biraz iyi değil ya. Yani bir öncekine göre iyi değil. Hatta 1.20'den sıkıntı olabilir gibi gözüküyor. Ya da bana mı öyle geldi acaba?
Ah ah ah, kötü yaptım. Orada evet çok döndüm ve 1.18.4'e kadar gitti. Orada bir hata yaptım. Soldaki rampadan uçmaya çalışacaktım ama yapamadım orada. Geçiyoruz. Sonuç olarak 4 paketi de aldım gene. Bir hakkımız daha kalacak bundan sonra. Bir gelelim abi. Şimdi başka. Bir de hızlı basayım. FXX, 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 FXX. <laughs> Ah, ne oluyor? 4 karttan da FXX geldi. Çok güzel bir araba zaten. 17 çizimi topladık toplamda. Bu arada yeni bir şey geldi. Efsane şeyinden bir şeyler kazandık mı? Aşamayı tamamladık mı? Anlamadım tam. Yok. Ha, 74 EP sonra 12 Bentley kartı ve 2 tane de şöyle kart paketi gelecek arkadaşlar. Ama 74 yapmak için bakayım ne görevimiz var. İthal parça 2 tane daha uygulayabilirsek direkt bunu alacağız. Tek bir kariyer yarışında 4 kariyer yapmıyoruz şu an gerçi, olmaz. Yani bizim 2 tane ithal parça uygulayabilirsek mesela bundan şey yapabiliriz aslında. Hemen görevi tamamlayabiliriz. Onun için şu an ne yapabiliriz bilemedim, emin olamadım. Şöyle bir şey deneyeceğim abi, dur, olay değişti ama hemen bak şöyle bir şey deneyeceğim. Ha, bunun henüz şeylerini yapmamışız. Abi ithal parça uygulayabilecek burada var. Ama şeyi göstermiyor. Ha, gösteriyor bakın. 5000, bir tane daha uygulayacağım. O görev otomatik olacak. Bakın şimdi. Hop. Dol altta göster, alt tarafta. Alt tarafta çıksın. Abi iki tane tamamladım işte. <laughs> Evet oldu arkadaşlar. Hadi gelin hemen ödülleri alalım. Abi hemen ödülleri alalım. Hemen ödülleri alalım şimdi. Bir tane 5 jeton, bir Asterion'un çizim kartı geldi. 8 oldu. Asterion da yakında herhalde. Yükseltme yapacağız, yıldız yükseltmesini. Hemen efsane kartlara geliyorum. Burada şu an gördüğünüz gibi iki tane kart paketi, 12'de Bentley'in çizim kartı. Abi Bentley 3 yıldız yaparız biz yakında, söyleyeyim size. Vallahi yaparız. Ne gelecek abi, hadi. Güzel bir şey. J50 Evo 12'de çizim kartı geldi. Toplamda 15 çizim kartı oldu Bentley'in 3 yıldız için yardırıyoruz. Tabi daha burada ne var mesela? Ha, gövde kiti paketi var. Bu neymiş? Tecrübe puanına %25 daha katıyor. Abi inanılmaz tecrübe puanı hızlı kasıyorum artık. Çünkü bunlardan avantaj geliyor, bonus. Lotus Evija'nın kartları gelecek yakında. Yine Bentley var. Var da var arkadaşlar. Bayağı bir şey var. Görevleri yapmanız lazım efsane kart sahibiyseniz. Hadi. Son bir yarışımız kaldı arkadaşlar bugün S sınıfında.
Onu da yapalım, bitireceğiz. Zaten 15 dakikayı da geçmiş video. Dolu dolu böyle bir etkinlik videosu oldu. 22 var. Abi bunlar yetmiyordu değil mi paramız? Bakayım. Abi 100 bin istiyor ya. Deli para yani. Vallahi deli para. Bir ithal parça takmaya 100 bin istiyor. Araba 2 yıldız. A sınıfı. S olsa 500 bin ister herhalde. 250 bin ister muhtemelen S sınıfı arabaların yükseltmelerine. Şu an için son kart paketlerini toplayacağız artık. S sınıfı etkinlik kupasında. Bakalım. Abi şu Veneno'dan bir tane olsa bizde be. Çok seviyorum o arabayı. Bak bak, sarı lacivert yapmış bir de. Abi 1.20'den iyi yapmam lazım. Aman vurmayın bana. Vurmayın bana. Şu öndekini bir patlatalım. Hadi güle güle. Allah, aşağı düştük be. Abi aşağı düştük. Süre biraz kötü gelebilir. Yolu bozduk çünkü. Süre biraz kötü gelebilir. Haberiniz olsun ama 1.20'den iyi yaparım herhalde ya. Oo, bayağı bir kötü gidiyorum şu an. Bir garip hissettim kendimi. Adamlar ilk defa önüme geçti buralarda. O alt yola kaydım bir de. Abi son paketler alamayacak mıyız? Ne oldu? Bir garip oldu ha. Vallahi bir garip oldu şu an. Bir performansım düştü bir anda. Sebepsiz bir şekilde. Üf, havada 460'ları gördü araba. Gördünüz mü? 460'ı gördüm üst tarafta. Kesinlikle şu an 1.20 yapamayacağız arkadaşlar. Söyleyeyim. Mümkün değil yani. Bir yarış daha yapacağız. 1.20 olmayacak. 1.20 olmayacak ya da kıl payı olacak. 1.17, 1.18, 1.19.3. Oho, son anda abi, son anda kaçırıyorduk az kalsın son paketi. Ve S sınıfının tüm kart paketlerini topladık. Sadece şunu alamadık. O da zaten arabamız yok diye yarışamadık. Ve güzel bir paket, güzel bir şeyler çıktı. Bir daha bakalım. FXX gelsin. Güzel. 18 kart oldu. 6, 7 like'ın oldu. FXX 19 oldu. Hadi 20 olsun. Evet. 20 tane FXX kartı topladık bugün. İyi kartlar topladık gerçekten. Sonuçta S sınıfı bir araba arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani S sınıfının en hızlı arabalarından bir tanesi. 2800 kademesi var. Düşünün. Gerçi S sınıfının ilk arabası ya. En hızlı değil ki abi. En düşüğü Centenario, ikincisi FXX. Daha sonra Vulcano, Lykan geliyor. Biz bunun dördünü topladık zaten. Bunlara mümkün değil. Ha zaten şöyle söyleyeyim. Benim burada topladıklarımdan 8 tane Valkyrie, Aston Martin Valkyrie kartımız vardı. Başka ne toplamışız? 4 tane Bugatti Chiron'umuz var. 4 de Aspark Owl kartı var. Bunları toplamak öyle kolay değil ama ben elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.